Merhaba arkadaşlar. Adana Yeşiloba programıyla karşınızdayım. Bugün 6 koşulu bir program var Adana'da. Az atlı zayıf bir program gözüküyor ama genelde her koşuda birbirine denk atlar var birkaç tane. Hani şu kesin olur diyeceğiniz at yok bence burada koşularda. Altılı tahminlerimize şöyle başlayalım. İlk ayaktan. İlk ayakta 3 yaş İngilizler, 2 şartlı bir koşu, 1400 kum, dişilere az yarış. 1 numara Divina önde çıkıyor. 2 numara Karinyon ikinci atımız. Sonra enteresandır, ben bu 5 numara Laberna. Onu çok böyle bende bir his uyandırmaya başladı seyrettikten sonra. 1 numarayı seyrettim. 2 kere koşmuş. İlk yarışı çimde 1200 çıkıp bitiriyor. İkinci koşusunda 1400 kum koşuyor Müslüm Çelik'le. Fakat çıkarken bir boy geç çıkıyor ve viraj dönmeden önce virajın orada da bir sıkıntı yaşıyor at. Grubun gerisine düşüyor. Tabii Müslüm atı toparlayana kadar yarış bitiyor orada. Uzak ara ikinci oldu orada. Zaten o performansta kazanma şansı yoktu. Gelelim 3 numaraya. 3 numara da iki kere koştu. O da ilk yarışını kazandı. 1200'de. İkinci yarışını yine 1400 kuma çıktı. 7. oldu. Önde gitmeyi seven bir at o da. Fakat bu Labrenna'yı seyrettim ben. At Urfa'dan geliyor. Urfa'dan geldiğine sakın aldanmayın. Sonuç yarışına baktım. Önde gitmeyi seviyor. Ayağına seri bir at. Son yarışını zaten Maiden kazanıp Adana'ya geliyor. Bence etkili koşabilir. Eğer bir numarayı tek atmıyorsanız 5 numarası oynamayın. Ben sıralama olarak burada 1-3-5 diyorum. 3 numaranın bendeki tek şansı ata tüm yarışında bu Uğur Temur binmiş. Bence tek şansı o. Atı daha iyi tanıyor. Yani diğerleri hiçbir zaman iki yarış üstüne binmedi pilotları. Tek şansı o. 3 numaranın. Pilotu atı tanıyor. Gelelim ikinci aya. İkinci koşu. 4 yukarı Araplar şart 4 bir yarış. 1200 kum. Burada da ilk atımız tek kurşun 8 numara. Bence yarışı bitirebilir. Eğer eksik koşarsa Tumbul Çiçeği ve Kösef devreye girebilir. Çok da zorlarsam 1 numara Baba Ramazan. Hani sıralamam ne oluyor? 8 slash 9 6 slash 1 o şekilde.
Bence bu atlar yeter oraya. Yine sizin tuttuğunuz at varsa ekleyebilirsiniz tabii ki. Üçüncü koşuk, üçüncü ayak, 4 yukarı İngilizlere ait kısa vade altı bir yarış. 1900 kum. Burada da 3 tane güzel at koşuyor önde. Önce Uçan Fil, sonra Alberto, sonra Trilya diyorum ben. Tabii bu üç atı yazınca da hayalet kızsız olmaz. Bu da burada benim için sürpriz. Bazıları için plasede. Benim için sürpriz. Yani sıralamam 4, 1, 3, 6. Tek atarsak tabii ki de 4 numara. Günün 4. koşusu 4. ayağı. Yine 4 yukarı İngilizler. 5 şartlı bir yarış. 1200 kum. Burada iki tane önde gitmeyi seven at var. 3 numara ve 5 numara. Vahşi Kız biraz daha ayağını seri. Muhtemelen numarayı o alacaktır. Sümeran Star'a takip edecektir. Ama ben enteresandır bugün Sümerancıyım, hani ne hikmetse bugün illa Sümeran'ı yazacağım. Hani normalde herkes bugün Vahşi Kız'ı tek atabilir. 3'te 3 yaptı, buraya geldi. Sonuçta. Ama ben ısrarla bugün diyorum Sümeran, Sümeran, Sümeran. Bugün ısrarla Sümeran'sız oyun yapmayacağım bugün. Hani tabii sizler de muhakkak 5'i de katarsınız. Ama illa yıkacağım diyorsanız bence Sümeran'la yıkılabilir orası. Yeter orası. 5-3 kapalı bende orası. Gelelim 5. koşu 5. ayak. 3 yaş İngilizler 4 şartlı bir yarış 1400 kum. Hepimize action lazım. Evet, 1 numara action 3'te 3 yaptı. At numara almayı sevmiyor ama geriden takip ediyor. Yarışlarına baktım, numara almayı sevmiyor. Bu Çirkeleş de aynı şekilde. O da numara almayı sevmiyor. İkisi de aynı tarz yarışlarda koşmuş. Tarzları aynı. Yalnız sanki Çirkeleş daha bir ısrarcı gibi geldi bana. Daha bir inatçı, daha bir arttıran gibi geldi. Hani zaten action'ı mutlaka yazacağız da ama Çirkeleşsiz de oyun olmaz sanmıyorum o şekilde. 1-3 kapalı gibi duruyor da ben 3 birinci atım bu sefer burada. Ne olursa olsun. Geldik son koşuya. 4 yaş Araplar 3 şartlı bir yarış 1300 kum. 14 at koşuyor. Günün en kalabalık koşusu burası. Benim burada ilk atım 8 numara son dakika. Hatta tek bile atılabilir. Ben kendi oyunuma tek kullanacağım. Fakat ben tek atla yarış beklemem diyorsanız yanına 2 numara Gürsey ve 1 numara Keskin Tay'ı yazdık mı bence bu koşu kapanır. Fazla da at yazmaya gerek yok. Bu programa öyle büyük para verip oyun yapmayın. Benim size nacizane tavsiyem.
Küçük oyunla hem nefsinizi kırın. Bir de size nacizane tavsiyem küçük bir tane misyon yapın. Hani kafa atlarına en azından oyun para vermese de bak misli yakaladım dersiniz. E, güzel bir oyun. Herkese bol şans. E, şansınız bol olsun ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Beni takip etmeye devam edin. E, herhalde bir 10-15 gün sonra e, yarışları izledikçe, atları izledikçe size daha iyi veriler ve hatta ikililer, çifteler vereceğim. O zaman farkımı göreceksiniz. Herkese bol şans.